Hasan-ı Basri Hazretleri bir adam gördü, paralarını almış, altınlarını ellerinde ufalıyor, işte böyle döndürüyor o yana bu yana falan. Dedi, elekehiye dedi, bu senin miydi bu paralar? Dedi benimdir. Dedi inna leysetteke hatta tuhrica min yedike. Bunlar senin değil. Ne zamana kadar? Elinden çıkartana kadar. Ne zaman senin elinden çıkartırsın, fakirlere, muhtaçlara, hayır yollarına harcarsın, oldu senin. Ne zaman senin elinde duruyor? Senin değil. Çünkü senin bundan nasibin ne zaman olur? Ahirete gider. Bu mal ne zaman ahirete gider? Fakirlerin eline geçerse ahirete gider. Onlar senin malını çok iyi taşırlar. Buradan Çankırı'ya havale yapacaksın. İşte gidiyorsun bir finans kurumuna gidiyorsundur inşallah. Faizli bankaya inşallah gitmiyorsundur. Gidiyorsun bir kuruma, oradan o parayı nakliye yapıyorsun. Peki şimdi burada dünyadasın, parayı EFT mi, MFT işte neyse nakledeceğiz. Nereye nakledeceğiz? Ahirete. Ben bu parayı ahirete nakletmek istiyorum. Bundan köşk alacağım, saray alacağım. Ahiretten arsa alacağım. Daha burada gidiyorsun bir arsa ofisinden efendim arsa alıyorsun. Ben de ahiretten almak istiyorum. Mümkün değil mi? Mümkün. İnnallâhe işterâ minel mü'minîne enfusehum ve emvâlehum bi enne lehumul cennet. Allah inananların malını, canını satın aldı. Karşılığında cenneti sattı diyor. Bu ayette bir alışverişten söz ediliyor yani. Cennet alınıyor, satılıyor. Peki bu durumda ben bu parayı nakledeceğim. Nasıl nakledeceğim bunu? Hangi finans kurumuna gitsek ahirette bu para yatırım hesabına geçer? Ancak fakirin eline geçerse, muhtacın eline geçerse, camiye giderse, medreseye giderse, Kur'an medresesine, Kur'an hizmetine giderse, dini hizmetlere giderse bu para ahiretin hesabına geçer. Bunun ahiretin hesabına geçmesinin başka yolu yok. Evet. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Yekûlü ibn Adem mali mali. Ademoğlu malına sahip çıkar. Benim malım, benim mal, benim arabam, benim evim, benim param, benim markım, benim eurom. Velleke min malike. Ey Ademoğlu, malından sana ne kalmış? İllâ mâ ekelte fefneyte. Yedinse, tükettinse tamam. Ondan faydalandın. Hiç olmazsa gıda oldu, kalori oldu. İnşallah onu da namazda, oruçta kullanmışsındır. Ama sana bir şey fayda döndü yani. Evlebiste feebleyte yahut sen bir elbise giydin, bir kumaş giydin, onu çürüttün. Yani eskittin. Şimdi <laughs> gerçi eskiten kalmadı da. Ben çok şey yaparım öyle eskitene kadar giymek falan isterim ama işte çoluk çocuk şimdi. Diyorlar ki işte şu eski oldu, şu şöyle oldu, bunu çıkar, bunu değiştir. Halbuki bir eskitmek lazım. Giydin de eskittin. Bu da sana faydası var. Çünkü neden? Sıcaktan, soğuktan korudu seni, setre avret yaptın, namazı kıldın. Öyle avretin açık olsa nasıl kılacaksın?
Bu da sana fayda. Ev tesaddakte fe emzayte. Sana ne kaldı? Yiyip tükettiğin, giyip eskittiğin, bir de sadaka verip ahiret hesabına geçirttiğin. Ahiretin hesabına naklettinse bu da senin. Geri kalan malım malım deyip durma hiçbiri senin değil. Buyurdu sallallahu teala aleyhi ve sellem.